Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadasımın doğum gününe gidiyoruz. Böyle bir vlog çekmek istedim. Şu an burada annemi bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Kamerayı orada çekebilir miyim? O yemek yediğim falan. Ama bilmem. Ee, erkek arkadaşım da orada. Yani Sercan da o. Arkadaşım da erkek yani olan arkadaşım da. Benim doğum günü arkadaşımın kız. Doğum günü doğum gününü kutlayan kız. O yüzden doğum günü arkadaşım kız yani Öykü arkadaşlar. Bakalım orada neler neler yaşayacağız. Çok heyecanlıyım. Abone olup like atmayı unutmayın. Video açtım. Evet arkadaşlar, şu an bekliyorum. Evet, dışarı çıkalım bari biz. Annemizi beklerken dışarı çıkarız. Ee, bekleyeceğim şimdi, kardeşim falan var. Yani hediye alacağız. Hediye boyama kitabı alacağız arkadaşlar. Videoyu yüklerim eve gelince. Çünkü doğum günü partisi aşırı uzun sürecek. Yani neredeyse bir, bir saat falan burada duracağım. Bu bir saatlik video izlemezsiniz yani yemek yediğimiz anları falan kısaltırım. Ee, boyama kitabı alacağım. Aşk ve boya diye. Size geliyor. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Şimdi çıkıyoruz. Aşırı heyecanlı. Gidiyoruz. <coughs> Saat ikiye on sekiz geçiyor. Arkadaşım da günü iki buçukta yani iki otuzda. Yani on dört otuzda. Çok var. Ama şimdi bu yemek tabağı alacağız. Oraya gideceğiz filan derken otuz olacak. Arkadaşım birazcık uzak, parkın orada. Ama bize park yakın. O yüzden onun, onun evi de bize yakın. Şu an annemlerin gelmesini bekliyorum. Ama arkamdalar. Evet arkadaşlar, şu an evde tartış neyse oralar falan boş verin siz.
Şu an gidiyoruz hediye almaya. Arkadaşımızın evi arkamızda, şu tarafa doğru gidiyoruz. Annemde. Şu an gidiyorum. Şu an gidiyoruz. Çok güneş var ya. Gidiyoruz. Hı? Tamam. Ver parayı. Arkadaşlar şu bakıyorum. Alacağım çünkü. Başka. Ne var?
Gel gel.
Aşkı bu.
Gel. Şunu al, şunu al.
Hepsi ben kendi bana kendim almıştım. Bundan alacağım. Nerede o?
Wow wow. Çok güzel. Bak bak.
Ben bunu alayım.
Bak aslan falan var içinde. Öykü sen bunu al. Sakın benim aldığım kalemden alma bak.
Arkadaşlar şu an ondan yoktu, bunu aldım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Güneş var.
Gel, nereye gidiyor?
Buradan da gidiliyor.
Öyle mi gidiyor? Ay
Buradan. Anne oradan çok uzak.
Hayır, bize Çağatay Sokak diyor ya yani. Hemen size dibimizde yani.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Çok güneş var ya. Gölge bir yere geçebilirsek. Aşırı güneş geliyor arkadaşlar. O yüzden göremeyebilirsiniz. O anları kesemem. Çünkü kendi telefonumdan çekiyorum. Şu an gidiyoruz. Gölgelik bir yere geçtik. Ya çok güneş var. Ha arkadaşlar. Şu an gölge bir yerdeyiz. Gidiyoruz.
Al. Arkadaşlar şurada gidiyoruz. Şu an gideceğiz. Bir tane boyama kitabı aldım, çok güzel. Şu an gidiyoruz. Dediğim gibi ikinci kez diyorum, abone olup like atmayı unutmayın diye. beş abone olmamıza çok az kaldı. Sadece dört abone. TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın. Futbol Edit elli dört elli dört otuz bir benim TikTok hesabım. Instagram'da iki hesabım var. Y alt çizgi T F T F yetmiş yedi. Bir tane daha hesabım var. Yiğit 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 Baba yüz seksen beş. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Gel.
C Y C diyor.
Bu benim kardeşim olsun.
Hepsini birbirine karıştırıyor.
İzin vermem.
Hayır. Ver ver bu benim olsun.
Döverim seni.
Şeyden, Eva'dan ders vermiş İngilizce öğretmeni.
Deniz abla.
Ha, açmadım daha.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Birazını yaptık. Videoları falan Deniz'e verdim. İzleyecek onları. Yapılacaklar vardı.
Ben videoları izlemeden yaptım. Evet arkadaşlar durun. Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Ha. Sakın çekme.
Çekmiyorum seni ya.
İşte onun işte videoları izleyecek.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Arkadaşlar.
Gel gel Yiğit Efe, Yiğit Efe.
Aha, o taraftan gidiyoruz. Gözükmek istemiyorum. Madem gözüktürmeyeceğim seni.
Bana ne?
Ayaklarını çeker.
İstemiyor ki.
Niye istersin? Doğum günü çocukları.
Göstereyim mi?
Göster istersen.
Arkadaşlar arkadaşım doğum günü çocuğu değil ama şu anda. <laughs> Doğum günü çocuğu.
Doğum günüm yok mu benim Yiğit Efe?
<laughs>
Sol sinyal, sağ sinyal.
Ya ne alaka? Dümdüz mü gideceğiz?
Ya nereye gidiyor? Bu, bu.
Ben biliyorum. Şu an gidiyoruz. Doğum günü çocuğun evine.
Şey, Yiğit Efe.
Hı.
Bir şey söyleme.
Ne?
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi.
Şu an gidiyoruz.
Yok Yiğit Efe, uçuyoruz. Ne yapıyoruz biz?
Ben bir tane <laughs> boyama kitabı aldım. Elimde köpek var.
Ne yapıyoruz?
Sıçayım. <laughs> Köpek korku.
Bugün altmış.
Hadi yürü.
Evet, benim köyde bir tane köpek kovaladı.
Köpekler korkuyor. Ben bile korkmuyorum.
Ben benim köyde köpek ısırıyor. Az kalsın.
Ne yapıyor?
Koşturuyor. Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Sen ne aldın Yiğit Efe?
Boyama kitabı aldım. Yanımdaydım aslında.
Buradan mı?
Ha buradan buradan buradan.
Hayır anne, buradan oraya gidince direkt orada ev.
Oradan şimdi
Böyle direkt girince köşede.
Oradan direkt uzun oluyor. Buradan gidince direkt yanındayız.
Bu taraf fark etti.
Bu taraf, bu taraf.
Sokağın başında oturuyor onlar.
Şu an gidiyoruz.
Mesela bir hava var.
Hı. Ne? Niye şeyini şuranın sim yaptın?
Bir oje sürdüm. Keyfimden yaptım.
Hiçbir şey anlamadım da. Neyse hadi arkadaşlar.
Anneme yap. Kaç abonen var Yiğit Efe?
On.
On mu?
Hı.
O Allah!
Hay Şu an gidiyoruz.
Ödüm koptu. Sus! Ne bağırıyor?
Yok, bağlı bağlı.
Ne bağırıyor?
Bağırma lan keltoş. Köpeğe keltoş dedim.
Ödüm koptu ya.
Deniz köpeğe keltoş dedim. <laughs> Arkadaşlar köpeğe keltoş dedim.
Sensin o.
Bağırma lan keltoş.
Oradan çok çıkıyor değil mi?
Neydi apartmanın adı bilen var mı?
Ça
Çağatay. Yok Çağatay Sokak Sokak.
Çağatay Sokağı mıydı? Apartman
Bak şurada yazıyor galiba Çağatay Sokak. Burası mı burası mı?
sol taraftaydı sanki.
bu taraf diye biliyorum.
Buraya mı?
Burası yok.
Sonra çıkartırım ben onları.
Burası burası. Burada burada.
Ha şurası.
Çık kaldırma.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Kaldırımda ev var. İyi tepe. Kaldırımda ev var.
Buraya nereden giriliyor merak ediyorum. Şuradan mı atlayacağız?
Aşağıda.
<laughs> Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Kulübe gidiyorum.
Arkadaşımın evi çok iyi ama yanında çok garip evler var.
Bu binayı değil mi?
Şu burada aynen bu.
Buydu.
Sercan da geldi değil mi?
Evet.
He.
Sercan tabletini getirdi. <laughs> Oynayacağız.
Niye? Ne için?
Bu ne? Ha. Evet arkadaşlar. Şu an gidiyoruz.
Ay, aynı mıdır bizim bu aile?
Ha. Tamam.
Şey telefonun mu?
Evet.
Yanlışmış.
Ben biliyorum.
Hadi iyi eğlenceler bakalım. Biz çıkmayalım.
Yıldız yıldız bir iki üç dört olması lazım.
Neydi annesinin adı? Anneciğim bak yaramazlık yok tamam mı?
Herkesin
Evet
Sercan
Neydi, neydi
arkadaşlar
tabletini getirdim.
annesinin adı Deniz?
bekliyorum.
Ee, bilmiyorum ki ben onun annesinin adı.
Şeydi neydi kız adı onun?
Bakayım kameraya.
Bu beni aradıydı geçen.
Ne?
Bunlar montlarını karıştırmışlar.
Kötü mü çekeyim?
Çok güneş var. Oraları, oraları kesemem ha.
Deniz bırak seni, bırakma.
Dur çıkartmıyor. Ben de geleceğim.
Kapıyı açın lan.
Ama gelemezsin sen.
Yiğit Efe.
Geleceğim. Niye?
Kapı açılsın.
Gülşah tarafı değil miydi? Gülşah.
Ha Gülşah Gülşah.
Açıl susam açıl diyelim Yiğit Efe.
Ha, sen mi arıyorsun? Adı, kız adını unuttum.
Hı?
Açıl susam açıl diyelim aslında.
Ben onların katını biliyorum. İki. Bak şurası katı. İlk kat şura.
Nerede?
Ee, biz geldik ama şey doğum günü için kapıdayız.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Öyküyü çekmeyeceksin değil mi?
Çekmem.
Şeyde kapatırsın yukarıda kamerayı.
İstemezse çekmem.
Akşam
Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Yok
Sürekli
<laughs> Ya.
uçuyoruz. İkide bir gidiyoruz diyorsun.
E ne yapayım? YouTube geneli bu.
programı var ya, sürekli geliyor.
YouTube geneli bu.
Evet şu an kapatıyorum.